Merhaba, ben Fadime Nur Vatan. Bugün sizlere Çorum'un en elit bölgesi Binevler'de başlayacağımız yeni projemiz İdeal Moderna hakkında bilgi vermek istiyorum. Projemiz bir artı bir yirmi dört adet daireden oluşmaktadır. Moderna projemiz geniş ve ferah mimarisinin yanı sıra Çavdar sitesinin hemen yanında olup bölgesinde İnci Park'a, Çorum Özel Hastanesi'ne ve Kafeler Bölgesi'ne yürüme mesafesindedir. Projemizde topraktan alım fırsatı için bir milyon dört yüz doksan bin T L'den sınırlı sayıda dairemiz satışa açılmıştır. Detaylı bilgi için sizleri ofisimize bekliyorum.
Wave Beats Music.